Radikal karar almayı, kadro dışı bırakmayı düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Kimi?
Herhangi futbolcu grubunda böyle ahengi bozan birisi var mı?
Ya zaten e, oyuncu e, istediğimiz gibi olmadığı için bu sıkıntıları yaşıyoruz. Yani eksik oldukları için sıkıntı yaşıyoruz. Yani bizim bana göre Türkiye'nin en iyi sağ beklerinden bir tanesi Rosier ama yok. E, Bir tane e, sol bekine bakarsan Musako e, yok. Yani bunlar yok. E, şimdi bunlar e, yok olunmayınca tabii ki bugün mesela e, son, en son e, Omar e, sakatlandı. Yani maçtan bir gün önce sakatlandı yani Omar. Yapacak bir şeyimiz de yok yani. Şimdi kadro dışı e, ayrı bir şey. Biz onu zaten e, konuşacağız. E, Samet abi olsun, Feyyaz Hoca olsun beraber. Ondan sonra ona göre bir karar verilecek. Ama kadro dışı diye bir şey düşünmüyoruz. Yani bizim normalinde baktığınızda bu oyuncuları kazanmamız gerekiyor. Biz de onlara uğraşıyoruz zaten. Kazanmak için uğraşıyoruz. Ee, onun için de elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani mutlaka her oyuncu şey değil. Dediğiniz gibi de Alex bizden önce de oynadı. Şimdi de gayet iyi, iyi oynuyor. İyi de oyuncu. Ee, tabii ama bazı arkadaşların maalesef tabii ki bazılarından da memnun değiliz yani.
Atakan Bey.
Hocam geçmiş olsun. Ee, Aboubakar'ı ilk on birde oynatmadınız. Oyuna sonradan dahil ettiniz. Performansından mı memnun değilsiniz yoksa fiziksel olarak mı hazır görmediniz? Bunun sebebini soracağım. Bir de hocam özellikle ikili mücadelelerde e, bazı oyuncuların ciddi anlamda fiziksel e, yetersizliklerini gördük. Mesela Ferdi, Muleka ile e, onun dışında Ghezzal'la yaptığı ikili mücadeleler, Osayi'nin Rebic'le ve diğer oyuncularla. Yani bu fiziksel olarak Beşiktaş ilerleyen seviyelerde performansını arttıracak mı? Çünkü bir de Türkiye Kupası var.
İşte ilk sorusu neydi?
Aboubakar.
Şimdi şöyle, Aboubakar'la ilgili, biz Aboubakar'la ilgili şöyle, geçen maçımız, Ankaragücü maçımız. Biz şöyle bir hiç istemediğim bir şeyde oynadık biz mesela bir iki maçımızı. Ee, sağda e, Cenk, ortada Aboubakar, solda Muleka. Yani bu bize bir şey getirmiyor. Yani bizim böyle çok süratli, çabuk bir adamımız yok. Onları oynattığın zaman. Yani biz de mecburen e, sol açığımız veyahut da bir sıkıntımız olduğu zaman Muleka'yı kullanabiliyoruz kanatta. O zaman bir, bir hamle oyun, oyuncumuz kalmıyor. Bak bugünkü mesela kadroya baktığınızda bir hamle yapacak bir oyuncu yok doğru dürüst. Yani böyle şey olarak, yani ofans olarak. E, biz de dedik e, ilk mesela Ankaragücü maçında orada Cenk'i tuttum ben hamle oyuncusu olarak. Ve Cenk maça girdi ikinci yarı, gerçekten iyi oynadı ve E, maçı da iyi bitirdik sayılır. İyi değil de iyi bitirdik sayılır. Yani ondan sonra buraya geldik. Burada da dedim ki Aboubakar'la konuştuk. Dedim böyle böyle Cenk'i direkt başlatıyoruz. Sizi de hamle oyuncusu olarak tutuyoruz. Yok, elimizde oyuncu yok. Yani ofans oyuncusu yok. O yüzden de öyle tuttuk. Kendisiyle de konuştum. Aboubakar'la da. Dedim ki bak kadroda şey yok. Ofans oyuncumuz yok. Bir Semih var işte. E, dedim ki bir de Raşit var. Raşit de daha yeni sakatlıktan yeni çıktı. İki gün önce çıktı. Yani dedik seni mecburen böyle kullanacağız dedik. Böyle kullandık yani. Bir şeyi yok, bir sıkıntısı yok yani.